Okey, o zaman herkes geldiyse başlayalım arkadaşlar. İlk bölüme girelim yavaştan. Benim almamış olmuş çocuk. Evet player, sen bu elki izin vermemişsin Discord'da. Oğlum kim? Oğlum atmayın lan birbirinizi denizden aşağı. Direkt şu dünyaya geçişimizi yapalım arkadaşlar. C hangi tuş amına koyayım? Nintendo ananı sikeyim Nintendo. Spam gibi köprüde attığın gününü alıyorum. Hayır, size güveniyorum. Hepimiz spam ustasıyız. Tüm yıldızları toplayıp düzgünce oynayabiliriz bence. Siz bir şey yapmayın zaten. Ünlem player, ünlem player. Ünlem player ananı var ya. Prize ünlem player. Hangi oç o? Ünlem player. Okey, tekrar köprüye çıkmayı deneyelim. Şimdi bu köprü çok önemli. Bu sefer tek başımıza olduğumuz için sıkıntı yaşamayız ama tamam. Devam. Oğlum bu siyah kim? Ulan sen niye sadece... Neyse, aklımda geçen şakayı yapmayacağım. Bence biz burada ilerleyelim. Ne dersiniz? En kötü ne olur ki? Hocam ben bu mahalle 64'ün amına koyayım. Merhabalar. Yine buraya mı girdik ananı sikeyim ya. Tekrar baştan yukarı mı çıkacağız? Şimdi burada eğlence mi Yılmaz eminiz değil mi? Hocam karakter lütfen şöyle zıpla, tamam. Devam, geldim arkadaşlar. Beyler bizi bekleyin la. Bizi bekleyin la. <laughs> Turan nereye git? Oğlum nereye gidiyorsunuz? Buradan değil mi yol? Oğlum siz niye düştünüz? Boss'u demek bensiz kestiniz ha. Ya oğlum adam level'ler çıktı. Boss'u bir kesip. Ya anınızı var ya oğlum. İnsan bekler lan, yayıncımız burada değil. Yayıncımız yayına content üretmesi lazım falan filan der. Bekler lan. Omuza koyayım sizin ya. Hocam buradan kaza yaşamayız değil mi? Aa anladınız. YMS bu oyunda nasıl ölmüş olabilirsin be adam? YMS died amına koyayım. Bu oyunda ölmüş amına koyayım ya. Çiçek çiçek demek verme. Oğlum çiçek niye bana vuruyor sadece? O 96 dur. Böyle. Çiçeğe ölmeyiz değil mi? Beyler boss'u kestiniz mi? Boss'u kestiniz mi beyler? Kim bu? Player. Ünlem player. Hadi kesersin boss'u kardeşim. Biz öldük. Sana destek verebiliriz artık. Tek sen kaldın. Bu lobiyi taşıyabilecek. Oğlum cidden tek bir kişi var. Herkes ölmüş lobide. Ananı sikeyim. İki kişi. Boss'u kesmek için müthiş mücadele var. Kestik mi boss'u? Oğlum bir de yıldızı ünlem player almış. Hiç hak etmemiş şekilde. Yuh ya. Okey, ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Yukarı zorlasak anneni.
Penguen atma bölümü. Hadi. Çıktık. Ya şu kamera kontrolü beni kanser ediyor. Düşme düşme amına kodumun var karakteri. Burası nereye gidiyor? YMS ananı YMS. Doğru yerden mi gidiyoruz? Neyse gidiyoruz amına koyayım. Gelen gelsin kayıyoruz. Bakın sonra böyle. Sonra ya beni kaldıracak var mı? E buradan nasıl atlayacağız? Oğlum atmayın anasız. Buradan yol var mı ilerleyebileceğimiz? Atlıyorum aşağı amına koyarım böyle oyun. Ama Türklere sorsan en iyi video bir Call of Duty 2 Mafya videosu. Niye? Türkler sadece Call of Duty Mafya biliyor. Burada böyle aşağılama. Kimi aşağılıyoruz yine? Ha Türkleri mi? Oğlum Türkler de aşağılarız. Amaç ne? Abi amaç kargomuzu Gürcistan sınırını bırakmak. Devam. Aa, anneniz. Okey sakin sakin. Oğlum yine düzgün zıpla lan. Hocam iyiyiz. Hocam. İşte iyiyiz. Ya annenin amcını ya da götünü. Valencia'ymış. Gel lan buraya Valencia. Gel lan buraya. Nasıl tutacağım Valencia'yı? Gel lan buraya, kaçışın yok. Düştü adam. Vallahi birinci olarak ilerliyoruz halen. Spanky. Sen nasıl birincisin? Spanky gel lan buraya. Seni aşağı atacağım. Benim aşağı atmama gerek kalmadı. Adam aşağı. <laughs> Adam zaten kendi düştü amına koyayım. Benim uğraşmama gerek yokmuş. Adam düz yolda yürüyemiyor zaten. Devam. Oğlum bak buraya kadar geldim, burada düşersen var ya öldürürüm oyunu. Öldürün lan boss'u. Ne oluyor oğlum, Arda'ya bak. Oğlum adam boss aldı sikiyor, yardım edin. Dövün lan. Dövün lan. Yıldız anahtar anahtar. Kim aldı? Böyle sikerler. Böyle sikerler. Hadi adam olun. Hadi adam olun. Vallahi taşıyoruz oyunu hocam ya. Tek başıma taşımaya çalışıyorum da. Çok zor oğlum bunları taşımak. Şimdi sevgili arkadaşlar. Bu oyunun bir adabı var. Öyle random zıplayarak bu oyun oynanmaz. Bu oyun yeterli yetenek, timing.
Dejax ananı.